Selamünaleyküm. Şantiyede çalışan anaçılarımızdan bir tanesinin fitili kaybolmuş. Kaybetmişler. Alkan Hırdavat'a geldik. Şaşmaz'da. Alkan abinin yanına.
Hoş geldin kardeşim.
Abicim kolay gelsin.
Sağ olasın kardeşim, hoş geldin.
Bugün fitil değişim videosu çekiyoruz abicim.
Evet kardeşim. Aracımızın ilk kapısını sökmüşler, atmışlar. Şantiyedeki arkadaşlar neden sebebini bilmiyoruz ama biz de gerektiği gibi olması gereken fitilden bir tık kalın takıyoruz. Sebebi çünkü toz almasın, rüzgar almasın veyahut da işte su gibi.
Peki bu kapının kapanmasına engel olur mu?
Tabii bir tık sert kapanacak ama zaten nihayetinde bu fitil olduğundan, lastik olduğundan dolayı ezilecek.
Oturacak.
Ezildiği zaman daha rahat oturacak. Oturduğu zaman da işte bu tarz buradaki tozları görüyorsun.
Evet.
Bunların içeri girmesini minimize etmeye çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz abicim.
Olayımız bu yani.
Şu öbür tarafı göstereyim. Şöyle. Kapının fitili aslında burada. Ama artık bu fitilleri niye böyle yaptılar da anlayamadım. Ya aslında bu fitil kullanılabilir ama çok fazla üstüne basmışlar bunun herhalde ya.
Şimdi buradaki sıkıntımız da şu İsmail. Bu geçme yerleri vura vura genişlediğinden dolayı bir de Renault, evet Fransız grubunun bu saclar ince olduğundan dolayı çok çabuk çıkıyor.
Evet. Fitilin kanalları bozulmuş.
Vatandaş bunu çıktığı zaman ezip taksa takar, problem olmaz aslında.
Evet, taksa takılır.
Taksa takılır, evet.
Ama işte böyle kullana kullana bu bozuluyor.
Kesin.
Arabanın içi de iyi temizmiş ha.
Çok temiz. Evet.
Evet. Bak. Şimdi bu böyle olduğunda bunu mesela yerine takmıyorlar, tamam mı? Bunu şimdi şöyle yerine oturttursalar güzelce. Ki bu fitil de yeni. Bak bu fitil de yeni bir fitil. Bunu şöyle güzelce yerine... Alkan abi şu buraya da bir fitil takmışız da bu da yerinden çıkmış. Bunu da bir güzelce oturtturabilir miyiz tekrar?
Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım kardeşim.
Ya, ucu ucuna kavuşturamadım ben. Şöyle çıktığında sıfırlayıp kullansalar sorun yok aslında.
Aynı anlamda sorun var bu istiyorsan gel İsmail. Yani şöyle yavaş kapandığı zaman kapanmıyor. Sebep işte fitilin bir tık kalın.
Fitilin bir tık kalın olması.
Bak sesi duyuyoruz.
Heh. Evet.
Yani fitilden istenilen ses bu aslında. Lop diye bir ses.
Tamam.
Aradaki boşluğu doldurduk.
Tamam abicim. Tamam.
Fitil conta vazifesini hakkıyla yerine getirecek şu anda.
Tamam abicim. Bir de bu fitillerin ücretini öğrenebilir miyiz abi?
Ya şimdi İsmail, sana verdiğimiz ücret mi yoksa arkadaşlara vereceğimiz ücret mi?
Fark etmez abi.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Sen hakkını söyle. Hakkını söyle.
Biz genelde bir kapıyı ortalama 300-350, BMW grubunda 5 lira civarında.
Evet.
Artı ekstradan fitillerin takma ücreti var. Takma ücreti yine arabanın takış şekli mesela. Bunlar basit olduğundan dolayı bunlara ortalama 50 lira 75 lira civarında yazıyoruz.
Sen zaten 350 yazıyordun bana. 300 fitil anladım.
Sana 350. Aynen sana 350 lira yazıyorum.
Tamam.
Senden ben şey yapmıyorum. İşçilik almıyorum.
Tamam peki abicim.
Durum o yani kardeşim.
Teşekkür ederim abicim.
Genel itibariyle fitiller 300 lira ile 500 bandında değişiyor. Artı işçiliğimiz var.
Evet.
İşçilikte arabanın zorluk derecesine göre değişiyor. 50 lira, 75 lira, 100 lira gibi yani.
Tamam abicim.
Eyvallah dostum.
Aracımızda bir de şöyle bir problemimiz var. Beton dökerken bunu herhalde mikserin dibinde tuttular. Buraya beton sıçramış. Bunlar da çıkmıyor. Bir bunu detaycıya götürmemiz lazım. Belki su zımparası falan vesaire bir şeyle çıkartabilirler. Şu fitili de yaptırdıktan sonra da bunu ben niye denk getiremedim ya. Neyse Alkan abi bunu da taktırırız. Evet, fitil değişimi bu şekilde oluyor. Fitillerimiz şöyle belli bir ölçüde kesilip yerine montaj yapılıyor. Evet, sen takmıştın.
İşte bizim olayımız bu. Fransız grubunun şu geçme yerleri genelde ince olduğundan dolayı burası ağzını açıyor görmüş olduğun gibi.
Evet.
Bunu müşteri genelde hani bunu bu araba için söylemiyorum, genel için söylüyorum. Şurası şöyle elimizle ezdiği zaman içerisinde saç var zaten. Bunun çıkmasını biraz daha öteleyebiliriz. Sonra takılıyor. Yani vatandaşın aslında yapması gereken işlem bu. Bu kadar basit. Ama bunu yapmadığından dolayı, işine gelmediğinden dolayı bunun yerine söküp atmayı tercih ediyor. Budur.
Sağ ol abi, güzel oldu.
Gel sen arkadaşım. Yani universaldır İsmail. Hani mesela biz bunu birçok arabaya verebiliyoruz. Şimdi aklıma gelen ilk arabalarda Focus 3'leri oluyor. Opel Astra H'lara falan oluyor. Insignia grubuna oluyor. Yani bir fitil birçok arabaya birden olabiliyor. Biz bunun fiyatını neye göre baz alıyoruz? İşte buna 3.30 geliyor, diğerine 3.5 geliyor, birine 3.80 geliyor. Fiyat bazımız aslında bu. Yoksa işte gibi yani işte o işçilik.
Bir de takım zorluğu.
Yoksa hani Mercedes şu para, BMW bu para, Opel'e bu para değil yani.
Anladım.
Olay aynen boyut, metraj.
Boyut.
Evet kardeşim. Fitil takmasında öyle aman aman ciddi bir efor sarf etmeye gerekmiyor dediğim gibi. Şurası eteğidir, şurası geçme yeridir. Geçecek yeri de sacıdır. Buna biraz el becerisiyle beraber yani hiç çekice bile gerek, alete bile gerek yok. Şu şekilde bazı yerleri kalın olduğundan dolayı geçmeyebilir. Orada zorlanabilir. Takış şeklimiz budur. Bunu istersen müşteri kendisi ya abi benim elimden geliyor. İşte sen bana fitil ver. Ben kendime takarım diyebilir. Sonuçta artık hayat pahalı diye bir şey var. İnsanlar bazı şeyler için ücret ödemek istemiyorlar. Bunlar için de gün içerisinde karşılaşıyoruz. İnsanlar geliyorlar, fitillerini alıyorlar burada. Kendisi ya abi istiyorsan şuradan bir yardım et diyorlar. Bu şekilde de yapılıyor. Biraz tersime geldiği için zorlandı gibi olduk.
Buradan şantiyedeki arkadaşlara da söylemek istiyorum. Bu arabaya binenler sizlersiniz. Yani siz ne kadar temiz araba binerseniz o kadar sağlıklı olursunuz. Bu arabada tetanoz olma şansınız var.
<laughs> Abi tetanozdan önce astım.
Sizlere söyleyeyim. Aslında her şey olabilir yani. Dikkat edin yani. Tamam, mal başkasının olabilir ama hayatta sizin. Dediğim gibi kıymet harbiyesi bulunmuyor. Çünkü para cebinden çıkmıyor. Mal onun değil. Değil mi?
Evet doğru söylüyorsun. Kendi arabaları olsa böyle yapmazlar.
Ne yazık ki. Ülkemizdeki problem bu ne yazık ki. Evet, burada başka işlemimiz var mı?
Burada başka işlemimiz yok. Şimdi bagajı açabilirsek Doğukan bagajın fitili de yerinden çıkmış. Aslında o fitil de yeni galiba ama tam bilmiyorum. Bakarız.
Evet. Evet.
Heh. Bagaj açıldı.
Aynen.
Anam.
Onu yönlendir abi. Yönlendir.
Doğukan'la ayakkabıları mahvoldu lan.
İsmail Doğukan'a ayakkabı borçlusun birader. Bu fitilimiz eksik mi? Bu zaten kapı.
Fitil tamam. O kapı da onu evet buraya atmışlar.
Şu kapıyı çıkan kapıyı buraya yapmışlar.
Bu da buraya sıkışmış falan filan.
Aynen.
Dikkat edin, nefesinizi tutun.
Evet. Yani insanlar neden inşaat firmasına araç kiralamıyor diye bununla ilgili bir vlog yapsan işte durum bu. Yazık. Bu insanın arabası var. Bu araba en kötü max minimum 600-700 bin lira civarında.
Evet.
Şu arabanın geldiği hale bak. Yani bu işi yapmak karlı görüyorlar insanlar ama gördüğünüz gibi
Vallahi abi bu işten zarar ettik ya. Bu işten zarar ettik.
kesinlikle. Yani İsmail bunun değişmesine gerek yok kardeşim.
Tamam abi.
Bunun aslında bir temizlenip yine bana gelsen yine şu araları ezilir. Ezilmezse de bir silikonla falan yapalım.
Evet.
Yani şimdi ekstra buna fitil ücreti ödemeyelim.
Tamam abi, tamam. Tamam. Teşekkür ediyorum abi. Biz sana borcumuzu ödeyelim abicim.
Rica ederim kardeşim. Eyvallah. Ayağına sağlık.